Merhabalar, ben Zeynep Düvenci. Bu haftanın her lezzete yakışır tarifi bonibonlu kurabiye gibi kek. Nasıl olur? Gelin başlayalım. Evet. Önce tereyağı girsin. Tereyağı koyup şöyle bir, bu sefer iki dakika. Tereyağı çırptık, şekeri ekliyoruz. Kahverengi şekerim var, beyaz şekerim var. Bu da iyice bir karışsın. Arkasına yumurtaları ekliyorum. Bir normal, bir sadece yumurta sarısı var. Her yumurtayı eklerken bekliyorum. Önce bir tanesini atıyorum. Karışıyor. Sarı kayboluyor mikserin içinde. Ondan sonra ikinciyi ekliyorum. Bu da tamam. Sıra geldi kuru malzemelere. Kuru malzememde e, hepsini tek bir tabakta topladım. Unum, kabartma tozum, durduruyorum. İçine koyalım. Evet ve yavaşça çalıştırıyoruz lütfen. Lütfen. Çok ağır. Bembeyaz olmak istemeyiz. Bu sırada bu dönerken vanilya esansım var. Bir yemek kaşığı. Ona ekliyorum. Ee, bir sonraki hareketimiz e, çikolatayı ve sevdiğimiz drajeyi eklemek olacak. E, fakat ben birazcık ayırmanızı, tarifte de yazacağım zaten size. Birazcık ayırması, ayırmanızı istiyorum kenara. Bu ne için? Üstü için. Evet, karışım tamamdır. Şöyle bir sıyırma. Evet. Son olarak ekledik. Şimdi geldik yine burada çıkmalı kalıp tercih edeceğim. Açtım. Yağlı kağıdımı aldım. Alt tabanının ölçüsüne göre birazcık da fazla. Sen tamamsın. Birazcık da taşırarak kesiyorum. Okey. Evet, yağ spreyi kullanıyoruz. Yoksa evde gayet olmayabilir. Alıp elinize ayçiçek yağı, zeytinyağı ne istiyorsanız, tereyağı. Şöyle bir kenarın en azından. Zaten dibinde yağlı kağıt var. Sorun değil ama <clears throat> kenarı için yapmak gerekiyor. Yapış yapış bir şey değil. Kurabiye kıvamı işte. Kurabiye kek buradan anlıyorsunuz. Kek kıvamında bir karışım değil. Onun için kurabiye kek diyoruz. Bunu ben <clears throat> böyle yuvarlığa döktüm ama siz dikdörtgene de yapabilirsiniz. Kare kare kesip. O da güzel olur. Bir tane kaşık. Kaşığın arkasıyla Şöyle yerleştirelim. Evet, çok güzel oldu. Hazırız. Şimdi fırınımızı yüz yetmiş beş derecede önceden ısıtmıştık. Pişme süresi yirmi ile otuz dakika arası. Bu yine sizin fırınınıza e, ait bir özellik. İzliyorsunuz ilk seferde. Sonra not alırsınız kendinize. İlk on beş dakikadan sonra ne yapıyorum? Fırını açıyorum. Şunları hop ayırdım. Çikolata parçalarını üstüne atıyorum. Kaşığınızla hızlıca şöyle şöyle bir bastırınız. Ondan sonra üzerine bir şey kapatıyoruz. Ondan sonra da çıkarıyoruz. Biraz soğumasını bekleyip sonra dilimleyip yiyeceğiz. Hadi fırına gidiyoruz. Geldik. Yani görüntü süper. Şimdi bakalım lezzete. Evet, aldık. Pasta dilimi gibi yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir küçük dilim deneyeceğim. Kelepçelinin rahatlığı bu. Dışının kıtırlığı bir kurabiye ama içi ıslak kek kıvamında. Of. Ve yani bonibon, çikolata ne ararsan var. Hmm. Çılgınlık diyorum, başka bir şey demiyorum. Çocuklar sizi daha çok sevecek, inanın. Her lezzete yakışır. Muhteşem bir tarif olmuş. Yapmanızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz.